Futbolun içindekilerden hepinize iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Oktay Kara. Bugün Bursaspor'un maçı vardı. Bursaspor TFF 1. Lig'in lideri Giresunspor'a konuk oldu. Mücadele Karadeniz temsilcisinin 2-1'lik üstünlüğüyle tamamlandı. Ama maçla ilgili birkaç kelam etmek istiyorum özellikle. Mücadeleye baktığımız zaman Bursaspor için şartlar inanılmaz derecede her şey negatifti. Yani maça kadar geçtiğimiz hafta içinde Bursaspor'dan 9 futbolcunun Covid olduğu ortaya çıktı, açıklandı. 4 futbolcu sakatlık sebebiyle kadroya Giresun'a deplasmanına götürülemedi ve Bursaspor altyapıdan amatör futbolculardan 9 futbolcu kadroya katmak zorunda kaldı ve Giresun deplasmanına gitti. Mücadele maçı 90 dakika izledim. Sizler de izlemişsinizdir. İzlemeyenler için kısaca aktarayım. Öncelikle yani kötü bir laf söylemek istemiyorum Giresunspor camiası için, Giresunspor taraftarı için, Giresunspor futbolcuları için. Ama 16 yaşındaki, 17 yaşındaki futbolculara karşı yerden kalkmamak gerçekten lidere yakışmayan hareketler. Bir ligde bir takım liderse yani lider gibi oynamak zorunda. Kendi sahanızda rakibinize %68 topla oynama oranını bırakıyorsanız ve bıraktığınız kişiler Bursaspor'la bugün neredeyse ilk defa forma giyen futbolcular oldu bugün. Yani bir şaka gibi geliyor. Bu takım TFF 1. Lig'in lideri. Bu sezonki ligin kalitesini muhtemelen buradan algılamış olabilirsiniz. Yani Giresunspor'a kötü bir şey söylemek istemiyorum. Giresunspor iyi takım kurulmuş ama bugün Bursaspor'a karşı Giresunspor yani çok amatör bir futbol oynadı. Yani Bursaspor'un kadrosunda mı amatör futbolcular vardı yoksa Giresunspor'un kadrosunda mı amatör futbolcular vardı? Bir durdum düşündüm açıkçası. Maçın içine baktığımız zaman öncelikle yani 13. ve 14. dakika denilen goller arka arkaya 2 gol yedi Bursaspor. Balde gerçekten muhteşem bir topçu, muhteşem bir futbolcu. Oldukça etkili bir oyun sergilediklerini söylemem lazım. Bursaspor bugün penaltı kazandı. Penaltı kazandıktan sonra kuralla alakalı Bursasporlu taraftarların bir kırmızı kart beklentisi vardı. Ama emin olmamakla birlikte şunu söyleyeceğim. Sanırım hem penaltı hem kırmızı kart kararı değişti diye biliyorum. O yüzden kırmızı kart vermediğini düşünüyorum Mert Güzengen'in mücadelenin hakeminin. Maçın içinde pozisyonlara baktığımızda Bursaspor pozisyonlara girmeye çalıştı. Hele yani 2-0 oldu. Penaltı kazandı Bursaspor, 2-1'e getirdi. 45+2'de Çağatay Yılmaz'ın yapmış olduğu yarım voley gerçekten yani kaleye girmeliydi o top. Muhteşem bir şut çıkardı orada. Mücadelenin ikinci yarısında Bursaspor adeta topu aldı, istediği gibi oynadı. Futbolda topla oynamak çok da önemli değildir. Yani 3 sonuç olarak 3 puanı Giresunspor almış. Ama Giresunspor bu 3 puanı nasıl aldı? Yani Bursaspor'un bu kadar çok eksiği vardı. Yani ilk 11'den çok futbolcu eksikti Bursaspor'da. Bugün baktığımız zaman Eren bugün ilk defa ilk 11'de forma buldu ligde. Gel gelelim diğer oyun futbolculara baktığımız zaman yani hepsi ilk kez ilk 11'de oynuyordu diyebiliriz. Yani hepsi demeyelim. İsmail Can Çavuşluk ilk kez ligde ilk 11 oynuyordu. Türkiye Kupası'nda daha önce oynamıştı. Maçı izleyen Bursaspor taraftarı bu yenilgiden şey değil, nasıl söyleyeyim, mutsuz değil. Evet, kaçan bir 3 puan var ama bu 3 puandan ziyade geleceğe umut veren bir futbol vardı Bursaspor için. Bursaspor oldukça etkili oynadı. Oldukça hücumu düşündü. Yere yatmadı ya da atıyorum çok hırslı bir mücadele etti. Aynı zamanda oldukça başarılı bir defans oyuncusu kazanmış Bursaspor. Taha Altı kardeş bugün defansta harikalar yarattı. Yani yaptığı müdahaleler, yere düştükten sonra tekrar pozisyon alması, maçın içinde, hep maçın içindeydi. Kafa olarak da maçın içindeydi. Oldukça başarılı bir futbolcu. Bursaspor stoper için oldukça iyi bir futbolcu bulmuş durumda. Furkan Emre Ünver, Sedat Dursun gibi futbolcuların ardından Taha gibi bir kardeşimiz de Bursaspor'a kazandı. Aynı şekilde Abdullah, yanlış hatırlamıyorsam Tazgel, o girdi 33 numaralı formasıyla. Şu an maç golü açmak istiyorum. Emin olmamakla birlikte hemen bir maç golü açacağım. Yani Bursaspor bugün oldukça iyi bir performans sergiledi ve gençler de çok iyiydi. Yani Bursaspor'un bugün oynadığı Burak Altıparmak bugün biraz kötüydü. Özer Hurmacı bugün beklenenlerin çok altındaydı. Tekrar bakıyorum. Evet, Abdullah Tazgel. Yani bugün 33 numarasıyla oynadı. Kanattan açtığı ortalar 33 numarasıyla bana eski Bursasporlu futbolcu Ozan İpek'i hatırlattı. Oldukça da iyi oynadı bugün Abdullah. Yani sonradan oyuna Hasan Basri Ünal girdi. Enes Ünal'ın kardeşi 9 numarayla. Enes Ünal'ın aynısı yani şıp demiş burnundan düşmüş. Oldukça ileride etkili olmaya çalıştı o da. Batu Ankör birazcık formsuz gibiydi. İleri top atamıyordu. Mustafa Hoca onu birazcık daha geriye çekti. Ama ayağa top yapamadı Batu'nun. Batu'nun canı sağ olsun. Daha da iyi olacaktır inşallah diyelim. Özer Hurmacı kart gördü. Bence Mert Güzengör da gereksiz bir kart verdiğini belirtmemde fayda var. Emirhan Aydoğan yani Beluşi'den sonra Bursaspor'un iyi bir 8 numarası olduğunu belirtebiliriz. İyi bir karakter ve güzel futbol oynuyor. Göze hoş gelen bir futbol oynuyor. Tek tek kadroya baktığımızda Kadir Yiğit oyuna girdi. Şamil Can Bahçeli. Bursaspor'da tekrar Şamil isminde bir futbolcu bana garip geldi. Bursaspor bugün iyi oynadı. İsmail Can Çavuşluk talihsiz bir sakatlık geçirdi.
İstatistiklerine bakalım maçın. Maçın istatistikleri topla oynamada %68'e %32 Bursaspor'un üstünlüğü var. Toplam şut 10-10, isabetli şutta Bursaspor önde. Başarılı pas sayısı Giresunspor 168, Bursaspor 462. Yani Bursaspor 7 defa korner kullanmış. Giresunspor 5 defa korner kullanmış. Yani Giresun'un stadı gayet güzel. Vatana millete, Giresun'a, Giresun halkına, Giresun iline hayırlı uğurlu olsun. İnşallah taraftara açılır stadyum da o stadyumda taraftar görürüz. Yani benim maçla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bursaspor Tuzlaspor maçı öncesi, pazar günkü Tuzlaspor maçı öncesi çok büyük umut verdi. Bakalım neler olacak. Bu arada tekrar Ümit Milli Takım kampı var. Bursaspor'dan 3+1 futbolcu davet edildi. 3+1 diyorum. 3 futbolcu Batuhan Kör, Ozan İsmail Koç dahil edildi. Artı 1'i söyleyeceğim. Artı 1 bu arada İsmail Çokçalış da dahil edildi. Artı 1 de Ali Akman. Bakalım Ali Akman Ümit Milli Takım kampında aklını çelip imza attırdılar. Vallahi bu arada, yani aradan İsmail Çokçalış'a da imza attırmaya kalkmasınlar. Yani Ümit Milli Takım kampını iyi koruması lazım TFF'nin. Yani orası şey değil. Nasıl söyleyeyim? Dingo'nun ahırı değil oraya. Oraya yorumculardır, işte kulüp yetkilileridir, onlardır, bunlardır gelmemesi lazım. Orası milli takım kampı. Milli takım dışında, milli takımın dışında kimsenin gelmemesi lazım. Orası Dingo'nun ahırı değil. Benim söyleyeceklerim bunlar. Sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumları yazarsanız çok sevinirim. Ve bitmeden önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.